Bir tarafta en iyi genç oyuncular, diğer tarafta ise en iyi yaşlı oyuncular var. Bu manyak kapışmayı kim kazanacak? Biz de merakla bekliyoruz. Eski nesil versus yeni nesil resmen. Bu ne ya? FIFA yirmi iki All Star takım kapıştırma videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün bir tarafta genç takım, bir tarafta da yaşlı takım olacak. Harika bir kapışma bizleri bekliyor dostlar. Daha fazla bu tarz içerik izlemek istiyorsanız abone olmayı kesinlikle unutmayın. Like'ları da yağdırın abi. Bak beş bin like'ı geçersek trendlere girme ihtimalimiz oluyor. Bu yüzden like'ları bekliyorum. Hız kesmeden takımları tanıtalım. İlk başta gençler var, görüyorsunuz. Genç takımı şöyle oluşturdum. yirmi iki yaş ve altı gelebilecek şekilde oluşturdum ama burada oyundaki zaman diliminden dolayı yirmi üç yaşındaki oyuncular da gelmiş gibi gözüküyor. Halbuki biz bunu yirmi iki diye ayarladık mesela. Şundan dolayı dostlar, oyunun başında yani hani Eylül ayında falan oluyoruz ya. İşte o zamanlar bunlar yirmi iki yaşında olmuş oluyor. Önemli değil. Yani yirmi üç yaş altı oyuncuları aldık diyebiliriz. Donnarumma var, Alexander Arnold var, Davies var, De Ligt, Kounde, Mbappe, Havertz, Haaland, en iyi oyuncuları almaya çalıştık. Bir de sürprizimiz var. Bilmem ne son, P son diye bir adam Darmstadt'ta oynuyor. Serdar Dursun'un eski takımı yani. Abi bu adam oyunun ayla falan işte hani doğduğu ay falan gün, bunlara bakılarak en genç oyuncusu. Bu yüzden bu adamı ilk on birde oynatacağız. Merkezi orta sahada Pson. Evet görüyorsun, yüzü de yok. on yedi yaşında oyunun en genç oyuncusu. Aslında on altı yaşında olarak gözüküyordu işte. Genç takım bu şekildeydi. Geldik yaşlı takıma. Yaşlı takım da yani boş değil. Bu arada sizce kim kazanır? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yaşlı takımda bir kere Miura Baba var. Miura Baba'yı bir şekilde oynatmak istiyoruz. Santrfor'da şu şekil yapsak olur mu? Miura oynasın abi. Ben Miura'yı oynatacağım. Sol kanat Di Maria, sağ kanat Messi, Benzema, Ronaldo burada yan yana oynayacaklar santrfor arkası gibi. Arkalarında Modric, sol bek Alba, sağ bek Navas, Ramos Chiellini ikilisi ve kalede de Neuer var. Değişik bir takım oldu, iyi bir takım oldu. Sizce kim kazanır? Yorumlarda bunu yazmayı unutmayın. Tahminlerinizi bekliyorum. Konseptimizi bilmeyenler varsa da hemen açıklamak istiyorum dostlar. Nedir bu All Star takım kapıştırma? Birinci etap maç etabı dostlar. Bu maç etabında bir dakika düzgün oturayım, bu tişört küçük geliyor ya. Maç etabındaki olay şu: iki tane takımı FIFA'da maç yaptırıyoruz. Kazanan bir puan alıyor. Ardından ikinci etabımız kariyer modu. Kariyer modunda ise tek sezonluk simülasyonda en başarılı olan takım yine bir puanı kazanıyor. Eşitlik olması halinde ise durum uzatmaya kalıyor. Uzatma etabında da iki takımı Volta maçı olarak kapıştırıyoruz. Bakalım bu videoyu kim kazanacak? Ben gençleri bir adım önde görüyorum. Gençleri bir adım önde görüyorum ama yaşlılarda da Miura var. Sıkıntı. Şimdi maçımıza geçelim. Vallahi bilemiyorum yani, burada iki takımın da reytingleri eşit gibi diyeceğim ama orta sahada gençler çok kötü. Bu ne biçim bir iş ya? Tamam. Bir tarafta Young Boys, diğer tarafta da Oldham. Genç yaşta çok güzel takımları bulduk. Acaba bu maçı kim kazanacak? Şu anda merakla maçımıza başlıyoruz. Haydi geçelim. Bir tarafta en iyi genç oyuncular, diğer tarafta ise en iyi yaşlı oyuncular var. Bu manyak kapışmayı kim kazanacak? Biz de merakla bekliyoruz. Eski nesil versus yeni nesil resmen. Bu ne ya? Ve şimdi maça yaşlılar başladı. elli altı yaşındaki Miura Kazu Maçta neler yapacak? Kazu şöyle bir baktı etrafına. Kazu sağ tarafa oynadı Cristiano Ronaldo. Kazu sol taraf Benzema. Karim Benzema soldan gelen arkadaşı Angel Di Maria. Di Maria geriye çevirdi. Jordi Alba. Sağda Messi de var. Yaşlılar takımı aslında tam bir All-Star. Yani hani Messi, Ronaldo falan inanılmaz. Benzema'lar. La Liga'nın şöyle söyleyeyim iki bin on altı La Liga All-Star ya. Bu arada Modric olmadı. Olmadı derken Donnarumma Miura'nın üstüne bastı, orada topu aldı. Maç değişik başladı, birazcık yavaş başladı açıkçası. Kai Havertz orada topu kaybediyor. Şimdi Jordi Alba. Miura Kazu sağdan Benzema geldi. Benzema Donnarumma kurtardı. Oğlum gençler biraz koşun, karşınızdakiler yaşlı ya. Bu nedir abi, şu adamlara biraz şey yapın yani. YAŞLI TAKIM korneri kullandı. Lionel Messi. Messi şöyle bir baktı. Messi verdi pasını. Şimdi Kazu. Sergio Ramos. O da oynadı. Di Maria geriye çıkardı Benzema. Kazu. Di Maria Donnarumma aldı. Di Maria'nın şutunda. Daha on bir dakika oldu. Yaşlılar üç tane şut attı. İyi başladılar maça. Karim Benzema sağda Messi kaçıyordu. Lionel Messi baktı kaleye. Lionel Messi rakibinden sıyrılamadı. Alphonso Davies aldı. Sol taraftan şimdi genç takım geliyor. Kylian Mbappe soldan yardıracak. Kylian Mbappe ceza alanına doğru baktı. Mbappe geliyor topla süratle. Mbappe ceza alanı içine doğru ortaya açtı. Ramos dönen top, vuramıyorlar. Vuramıyorlar son anda. Şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo verdi. Karim Benzema. Benzema. Kazu. Sol tarafta Alexander Arnold iyi aldı. Havertz. Orta alanda Son. elli dört ve iki takımda da elli küsür reytinglik adam var. En yaşlı ve en genç oyuncular oyundaki. Kazu'yla Son. Bu iki oyuncunun performansını da tabii ki merak ediyoruz. Hala kendilerini çok gösteremediler. Benzema ilerliyor. Benzema sağ taraf bomboş, atmadı. Şimdi Kunde aldı. Ve genç takım topu uzaklaştırdılar oradan. Haaland. Haaland'la Mbappe aynı takımda. İyi işler başarmalarını bekliyoruz. yirmi beşinci dakikaya gelirken hala gol sesi çıkmadı maçta. Bu arada sol taraf Alphonso Davies ortayı açtı. Çok kötü bir orta. Dönen top. Son. Son indi. O. Son uçuyor. Aa! Dur, orada ne oldu? Orada ne oldu abi? Orada ne oldu, bekle. Babaya ne oldu orada ya? Baga girdi herhalde ha? Ne diyorsun, böyle bir zıplama şekli var mı? Şöyle bir zıplama şekli var mı abi? <laughs> Bu nedir ya? Şu sola baksana, bak şimdi bak. Bak şöyle bir zıplama şekli var mı ya? <laughs> Oha! Herif nereye? Oha! Zıplama rekoru kırıldı. Bu ne? Oğlum harbi harbi çok zıplamış lan. Uçuyor. Yuh! Şuna bak. Şimdi geliyor yaşlı takımı. Miura Kazu Donnarumma. Donnarumma iyi çıkardı. Yaşlı takımı bastırmaya devam ediyor. Genç takımında uçan oyuncular olsa da yaşlı takımı vazgeçmiyor. Miura Kazu'nun şutu olmadı. Şimdi Diaby. Diaby aldı. Benzema şöyle bir baktı etrafına. Chiellini oynadı Ronaldo. Miura Kazu'nun önüne doğru Miura Kazu Donnarumma. Miura Kazu orada bir şey yapamadı. Gianluigi Donnarumma topa sahip oldu. Uzun oynadı Donnarumma. Haaland.
Erling Braut Haaland çıkardı. Alexander Arnold, o da uzun oynadı. Sağ taraftan Diaby geliyor. Diaby, Diaby ceza alanı içinde verdi pasını, Havertz üstüne vurdu Neuer'in. Çok kötü bir şut geldi Havertz'ten. Bu kadar kötü bir şut beklemiyordum gerçekten. Bu ne abi? Şimdi Sancho. Soldan Mbappe kaçıyordu. Sancho verdi. Erling Braut Haaland çıkardı. Sağ taraf bomboş. Havertz geldi. Kai Havertz. Arka taraf Haaland bomboş olmadı. Olmadı. Chiellini kafayı koydu. Havertz geriye çıkardı. Şu anda genç takımı da biraz ağırlığını koydu maça. Öyle gözüküyor. Sancho soldan. Oy! Uuu! Mbappe ceza alanı içinde. Mbappe verdi Sancho. Sağla dönerse tehlikeli. Mbappe baktı kaleye. Mbappe vücudunu koydu. Haaland, Mbappe tekrar paslaştılar. Orada bir türlü açıklık bulamıyorlar. Şimdi Sancho. Sancho vurdu, olmuyor. Olmuyor, defanstan dönüyor. Şimdi konuşamıyorum dostlar bugün nedense. Yaşlı takımı hücumda. Benzema, Ronaldo, Cristiano Ronaldo verdi. Di Maria, Jordi Alba oynadı Benzema ve Messi. Golü atıyor Messi, yaşlı takım öne geçiyor bir sıfır. Lionel Messi orada harika organize bir atak. Yani bu golü Miura'ya da yazabiliriz. Gerçekten iyi paslaştı orada. Yaşının verdiği tecrübeye dayanarak tekrar tekrar izliyoruz. Benzema, Miura, Ronaldo falan bak. Ronaldo'nun efsane pası oğlum. Ronaldo vermiş pası. Harika pas Ronaldo'dan. Messi de güzel bir şekilde bitiriyor. Ve yaşlı takımı ilk yarının son saniyelerinde bir sıfırlık üstünlük yakalıyor. Genç takımı çok demoralize oldu abi bu olaydan sonra. Adamlar bir yıkıldı yani. Onu söyleyeyim. Bir yıkım var şu an genç takımında. Lionel Messi diyor ki ben diyor çok iyiyim, çok tecrübeliyim diyor. Her türlü yaparım diyor her şeyi. Ronaldo ile beraber fenayız diyor. Ve böylelikle ilk yarının sonuna geliyoruz. Yaşlı takımı bütün istatistiklerde önde görüyorsunuz. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Maçın seyri değişecek mi? Bir geri dönüş göreceğiz mi? Ya da fark açılacak mı? Hep beraber şimdi izleyeceğiz. Haaland. Haaland orada iki kişiyi yatırdı. Son. Son elli dört reytingiyle adamları geçti. Ronaldo'dan sıyrıldı şimdi Son. Kötü bir pas verdi Haaland. Topu kaybediyorlar. Neler oldu oğlum orada? Çok garip bir şeyler oldu. Chiellini verdi Navas. Navas şöyle bir baktı. Sol tarafta Sergio Ramos. Ramos döndü. Modric. Şimdi Ronaldo. Lionel Messi. Lewandowski oyuna girmiş ikinci yarıda. Miura'yı çıkarmışlar. Aa, Benzema geldi. Benzema! Oha! Oha Benzema! Benzema ne biçim vurdu oradan? Ne biçim vurdu oradan Benzema, genç takımını haşat ediyor resmen. Üf. Şimdi tekrardan santra yapılıyor. Genç takımı var ya çok üzgün şu anda.
Çok kötü bir maç çıkarıyorlar yani. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Öyle söyleyeyim size. Modric verdi Benzema. Benzema'yla ilerliyor yaşlı takımı. Lewandowski. Solda Di Maria. Di Maria, Lewandowski, Ronaldo. Şimdi Benzema, Lewandowski offside. Offside oldu orada. Ronaldo üzgün. Ronaldo sinirli. Bence iki sıfırdan çevirmeleri çok zor. Ama belli olmaz. Top yuvarlak dostlar. Modric. Modric. Modric baktı ceza alanı içinde. Benzema. üç oldu. Bu ne oğlum? Karim Benzema atıyor üçüncü gol. Karim Benzema. Evet, burada kameraya. Tamam, çekil lan. Çekil, kameraya zarar girdi. Ne yapıyorsun oğlum? Üçüncü gol. Yaşlı takımı coşuyor abi. Çok kolay goller. Yani bu genç takımı defans yapamıyor ya. Organize olamıyorlar. Niye böyle oldu abi? İlginç bir maç izliyoruz şu anda. Hayatımda dediğim gibi ilk kez All-Star kapıştırma videosunda böyle bir şey görüyorum. Şimdi Sancho. Aha, genç takımı geldi Sancho. Dönen top. Dönen topta ne olacak? Modric uzaklaşmaya çalışıyor. Havertz orada indirmeye çalışıyor. Modric derken evet, yaşlı takımında kaldı top. Artık dakikalar yetmiş yediyi gösterirken yaşlı takımının üç sıfırlık bir üstünlüğü var. Bakalım bir gol daha atabilecekler mi? Farkı arttırabilecekler mi? Şimdi Lewandowski, Benzema, Di Maria, Benzema. Karim Benzema oynadı. Lewandowski. Karim Benzema'nın önüne doğru Karim Benzema olmuyor. Olmuyor. De Ligt orada uzaklaştırmak istedi. Alexander Arnold, Diaby. Haaland kaçıyordu orada. Kai Havertz. Alexander Arnold. Şimdi Persson alamadı. Lewandowski. Bu genç takım niye Persson değiştirmedi? Çok saçma. Neyse. Le- Benzema arka tarafa doğru. Arnold iyi girdi. Aslında genç takımında da çok iyi oyuncular var ama nasıl böyle bir şey oldu ben anlamadım üç sıfır ya. Modric verdi pasını. Lionel Messi şöyle bir baktı kaleye. Lionel Messi geçti. Lionel Messi, Lionel Messi pasını verdi. Reus attı. Marco Reus girdiği gibi attı. dört sıfır. Marco Reus. İnanılmaz bir performans yaşlı takımından. Marco Reus'un golüyle dört oluyor. Gerçekten inanılmaz. Bakın burada Messi rakibinden sıyrıldı. Ardından Reus bomboş. Hiç defans yapamıyor genç takımı. Ya bunlar çok boş ataklar. Bomboş yani. Evet, artık maçın son dakikaları. Genç takımı resmen sahadan silindi. Yani ben böyle bir şey görmedim. Genç takımı cidden çok kötü. Bitti maç. bir puan yaşlı takımın oluyor. Aslında bu maça iki puan vermek lazım. Böyle bir fark yok çünkü. dört sıfır. Diyor ki çok yedin mi ağrıyor mu diyor bizi tarafların diyor. <laughs> İnanılmaz bir maç ya. Helal olsun.
Yaşlı takımını kutluyorum. Burada bir puanı hanelerine yazdırıyorlar dört sıfırlık maçla. Evet, maçın istatistiklerini de şöyle hemen gösterelim. Durdurup bakabilirsiniz buraya. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Kariyer modu etabına geçelim. Kariyer modu etabına geldik dostlar. İki takımı da burada Premier Lig'e ekledim. Görüyorsunuz Young Boys yani genç takım ve Oldham yani yaşlı takım. İkisi de Premier Lig'de. Şampiyonlar Ligi'nde de birini United'ın, diğerini de Chelsea'nin grubuna koydum. Şöyle yine gösterelim. Bak nerede? Yaşlı takımı F grubunda, genç takımı da H grubunda. Bakalım hangi takım tek sezonluk simülasyonda daha başarılı olacak. Ben kendimi Arsenal'in başına geçirdim. Hani iki takıma da etki etmeyeyim diye. Buradan inceleyeceğiz kimin ne yaptığını. Sezon sonuna simüle edelim. Haydi bakalım oğlum, kim şampiyon olmuş derken yaşlı takımı burada dördüncü oluyor. Ligi genç takımı çok daha üstün bir şekilde tamamlamış. Şampiyonlar Ligi'nde bir durum var mı? Burada da evet, genç takımı çeyrek finalde elenmiş. Yaşlı takımı da çeyrek finalde elenmiş. Hem de aynı skorlarla. Bu ne oğlum? Gruptan hangisi kaçıncı çıkmış ona bakalım. Yaşlı takımı birinci, genç takımı da birinci. Kupa var mı? Kupalar etkileyebilir. Ee, kupada da iki takım da yok, evet. Ya bu böyle olursa genç takım kazanmış olacak kariyer modu kısmını. Yaşlı takımı gol kralı çıkarıyor. Cristiano Ronaldo. Ardından Vinicius Junior, Mason Mount falan filan gelmiş. Asist krallığında genç takımından Sancho ortak olmuş. Gol yenmeyen maçta da genç takımının kalecisi yaş takımına göre daha önde. Yaş takımının kalecisi nerede oğlum? Ha, yedi, altıncı. Tamam. Ben merak ediyorum, Şampiyonlar Ligi'nde falan gol kralı var mı abi? Uuu, Ronaldo Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı. Gol yenmeyen maç. Oha. Abi bu her şeyi değiştirebilir. Yani kariyer modu simülasyondaki başarıyı hesaplarken her şeyi değiştirebilir bu. Bir de verimlere bakalım. Genç takımında kim ne yapmış? Evet, en iyi verimli oyuncu burada Vinicius Junior yirmi bire iki. Hayır. En iyi verimli yirmi dokuz verim Mason Mount. Kylian Mbappe falan, bütün oyuncular ekranlarda. Çok da iyi değil ama goller biraz dağılmış gibi sanki. Oldum Atletik'te Ronaldo mu coşmuş? yirmi beşe on, otuz beş verim Cristiano Ronaldo. Ardından Benzema, Lionel Messi, David Silva falan falan falan. Abi ben puanları hesaplamam gerekiyor. Normalde baktığımız zaman belli olurdu direkt. Ama şu an bir hesaplama yapmam lazım. Ben hemen hesaplama yapıp geliyorum, bekle. Abi siz videonun süresinden şu anda kimin kazandığını belki de anlamışsınızdır. Ben burada puanları hesapladım. Kazanan yirmi dört puan farkla kazanmış oluyor. Yaşlı takımını ben tebrik ediyorum. Bu videoyu kazandılar. Ya burada baktığım zaman puanları hesaplarken özellikle Ronaldo'nun yaptığı verimler çok etkili oldu. Hem Premier Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde Ronaldo gol kralı olduğu için belki de bu videoyu takımına kazandırdı. Resmen adam yaşlı takımını sırtladı, helal olsun. Genç takımı Premier Lig'de şampiyon olsaydı, hani ikinci değil de şampiyon olsaydı bu sefer kariyer modunu kazanmış olacaklardı ve uzatmaya kalacaktık ama yaşlı takımı işi uzatmaya bırakmıyor. Tahmin edenleri merak ediyorum. Yani tahminleriniz tuttu mu? Yorumlarınızı okuyacağım videodan sonra. Ben iki takımı da tebrik ediyorum. Bir sonraki videoda hangi takımları kapıştıralım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.